Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere bir kanal tanıtmak istiyorum. Kanalın linki açıklamada. Kendisi sponsorum oluyor. Gelip buradan abone olursanız ve bildirimlerini açarsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Bunu yaptığınız zaman hem beni sevindirmiş hem desteklemiş olursunuz. Kanal linki açıklamada ve i butonunda mevcut. Hemen videomuza geçelim. Selam millet, ben xvezzy ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Minecraft'ta Skywars oynuyoruz. Bugün sonoyuncuya çok güzel bir güncelleme geldi. Bu güncelleme ile birlikte Coffin Dance efekti sonoyuncuya eklendi. Coffin Dance ne dersiniz de arkadaşlar, bu aralar görüyorsunuzdur böyle zenci adamlar var, tabut taşıyor. Onu sonoyuncu kazanma efekti olarak ekledi. Sizlere hemen bu efekti göstermek istiyorum gördüğünüz üzere. Bana bu efekti veren sonoyuncu yetkililerine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yarın saat 15.00'da çok güzel bir yayın olacak. Herkesi bekliyorum. Fazla lafı uzatmadan hemen videomuza geçelim.
Kimler senin adından içeceksin. Bir kadınla değil bir kadınla çizeceksin. Zirvedeydim kum çıkardım bilemezsin. Geldiğim yerin adını bile bilemezsin.
Selam millet, ben xvezzy ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Minecraft'ta Skywars oynuyoruz ve bugün efsane bir konu var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere artık her yerde böyle zenci dansçılar çıkıyor ya. Bugün arkadaşlar sonoyuncuya bunlardan getirildi. Gerçekten sonoyuncuya buradan ellerine sağlık demek istiyorum öncelikle. Birazdan da göreceksiniz arkadaşlar tabi oyunu kazandığımda. Bu arada bu videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şöyle sizlerden bu video tam tamına 400 like bekliyorum. 400 like gelirse beni sevindirirsiniz. Ayrıca abone olmayanlar abone olursa, bir de abone olanlar da bildirim açarsa sevinirim yani. Bunu yaptığınızda şu var ya, şu kalp size gelmiş olur. Şimdi arkadaşlar bu arada bugün 23 Nisan. Mutlu oluyor insan. Yarın 24 Nisan. Neşeli oluyor insan arkadaşlar. İnşallah neşelidir ara. Şu an bir de roleplay yapmış olduk. Poyraz Karayel'i belki biliyorsunuzdur. Benim gerçekten çok severek takip ettiğim bir diziydi. Ve oradaki 23 Nisan sahnesi aklıma geldi. Onu da bir videoda canlandırmak istedim. Neyse hemen şöyle gidelim bakalım. Herkesi öldürmeye çalışacağız. Aa dostum merhaba. Aa bakın zenci dansçı. Dur dur. Dur. Dur dur. V1. Bu benim. Sayım, videodayım. Setini çıkar. Video seninle ilgili. Kanka anladın mı? Zenci dansçılar. Göstermek istiyorum. Aa, ama ayıp ayıp. Bakın şöyle arkadaşlar <laughs> zenci dansçılar şunlardan. Evet arkadaşlar onu da göstermek istedim. Aa, hayır hayır hayır. Hayır kanka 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 hayır, ölürsem olmaz, ölürsem olmaz. Zaten bu videonun amacı arkadaşlar sizlere o dansçıları göstermek. Şimdi ölürsek bayağı sıkıntı olur. Bu arada bana bunu sağlayan sonoyuncuya da gerçekten teşekkür ederim. Bir baktım hesabımda zenci <laughs> dansçılar var, hiç anlamadım. Hani herkese mi verildi sandım. Sonra anladım ki YouTuber'lara böyle içerik üretmeleri için verilmemiş. Gerçekten kendilerine teşekkür ederim. Bir dakika.
Bir dakika bir dakika, sen beni öldürürsen video çıkmaz. Bir dakika, hayır. Şöyle şöyle vurmasın vurmasın vurmasın. Çok sıkıntıdayız, çok sıkıntı. Bir dakika bir dakika. Abi geliyor. Bir dakika öldü. Dur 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 dur. Dur dur. Dur. Dur lütfen dur. O zenciyi de göstermişken dur. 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 Video çıksın ya. Lütfen. <laughs> Video çıksın ya. Ey, ay, yanıma gel diyor. Bu beni... Abi bir vuruşluk canım var. Adamsın be. Adamın dibi arkadaşlar. Ne? Ne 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 ne. Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Buradan adamın dibi, gerçekten çok teşekkür ederim. Hemen ikinci parta geçelim. Evet arkadaşlar, yeni partla da karşınızdayım. Hemen şöyle atlayayım. Bu arada bu sefer Türkiye bayrağımı taktım ve çok önemli bir şey söylemeyi unutmuşum. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız da kutlu olsun. Hemen de onu da ekleyelim böyle. Ve şu an sonoyuncuyu tebrik etmek istiyorum. Şu an sunucuda 7000, 8000 hatta pardon ne 7000 ya 8000 kişi şu an oynuyor. Bu arada disguise olduğumu anladılar. Aga be, acaba kim? Acaba kim? Dur dur bir dakika, merak ediyorum tahminler kimi gösterecek. Şu an chat acaba yazacaklar mı? Bazen yazıyorlar hani şu mu şu mu diye. Bazıları yetkili yazıyor direkt. Bilemedim şu an kime şey yapacaklar beni. Çok merak ediyorum. Kanka merhaba. Kanka merhaba. Merhaba, tamam, seni çok güzel bir şekilde kestik. Seni bir şöyle giydirelim. Hemen hemen ok at ok at ok. Ok kanki. Evet şu an buna var ya şey yapılmalıydı o. Bir dakika kanka. Dur. Şöyle yapalım ya. Anladı. Bu adam anlamıştı zaten. Ulan beni bir de sevmiyormuş. Videodayım. Şöyle yazalım yani, artık bilindik. Yani disguise'de arkadaşlar hani burada biraz çok anlaşılıyor hani açıkçası. Bunu geliştirirlerse yetkililer videoyu izliyorlarsa tabii bunu geliştirmek hani ben bir sözle söylüyorum fakat bu kodlarla yapıldığı için zor tabii ki. Fakat hani bir tık daha geliştirilebilirse çok iyi olur. Bu arada VIP öldü mü? Yo ölmedi. Onu öldüğünü gördüm. Bak benim <laughs> zenci adam da burada. Zenci adam nerede? <laughs> Bir dakika. İlk parttaki zenci adam da burada. Dediğim gibi 8000 kişi oynuyor ve çok az bir lag sorunu var. Bunu inşallah demişimdir. Abi vallahi her şeyi unutmaya başladım. Bak zenci kardeşim nerede benim zenci kardeşim? Kardeşimi çağırın kardeşimi. Of. Kanka bazen bu hayatta hain olmak gerekir ama xvezzy hain değildir. Kanka vs atmamız lazım. Yemek atar mısın? Bende de yemek yok. Yok ki. Yok ki. Hadi kanki gel. VS atalım ya. Olmaz ki böyle. Valla böyle oyun nasıl bitecek? Bir dakika, zenci kankim nerede? Aa zenci kankam ölmüş. Aga be neyse. Şimdi merhaba kanka. Kanki. Kanka. Kanka.
Şu an burada arkadaşlar bence oynamalıydı. Neyse bir yer daha gireceğim. Yani bu videoyu fazla da uzun tutmak istemiyorum. Zaten sizlere gösterdim. Zaten konuşma özürlüsü de oldum. Aa, abi ilk defa iki tane güzel şey çıktı. Oha, şu an çok şaşırdım ya. Oğlum bana hiç böyle şeyler çıkmazdı biliyor musunuz arkadaşlar ya. Yayınları falan izliyorsanız bilirsiniz. Bu arada yarın bir yayın açacağım. Onu da hepinizi de bekliyorum. Şimdi şöyle yapalım. Şunu içersek süper olur ve çok hızlı gelişiyoruz. Bu yüzden de sizlere teşekkür ediyorum. Bir haftada tam 400 abone aldık. Gerçekten çok sağ olun, var olun. Şunları şöyle yapalım. Yayınlarda da hani genellikle üyelerimle oynuyorum ama sizlerle de böyle bir turnuva yapmaya başladım. Normal kullanıcılarımla. Ha, şunları da şöyle alalım. Yani kullanıcılarım diyorum da yani abonelerimle işte. Siz benim ne konuştuğuma bakmayın şu an. Yani ben şu an sarhoş gibi konuşuyorum ama hayırlısı bakalım nereye gidecek bu konuşma. Şimdi bir dakika, biri mi geldi? Şunları şöyle toplayalım arkadaşlar. Of. Şunu açtık. Tamam abi, full setiz. Full setiz. Yani şunları giyersek. Oyun bizde şu an yani. Bizde olması lazım gibi duruyor. Şu an beni chatten kimse... Aa, xvezzy burada demiş. Abi yemin ederim görmemiştim var ya. Hani kimse mi anladı? Bu arada ben bu arkadaşı birine benzettim. Kanka merhaba. O kral tacı bana göre kanki falan. Egoist Beyzi arkadaşlar. Bu arada başarım kazandım. Merhaba kanki. Merhaba. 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 Tamam, seni düşürdüm. Sen de pearl mı attın? Bir şey yaptın ama. Şöyle gidelim. Burada bir arkadaş var. Merhaba kanka. Sen ne yapıyorsun sen? Abi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Hayır. Hayır şöyle. Of. Ya ben atmamışım ya. Ok var ya, ben şey yapsaydım çok güzel olurdu. Kanka. Video. Tamam. Yarın izlersin. Şöyle ben sizlere yine göstermek istiyorum bu arkadaş alırsam eğer. Veya ihanet de edebilir. Bilmiyorum şu an. VS fark etmez. Tamam gel. Tamam go. Bu arada <laughs> inşallah ölmem arkadaşa ya. Ölürsem çok kötü koyar. Çünkü vallahi rekt mi yiyoruz? Rekt mi yiyoruz? Tamam, ben bir tık şanslı sanıyordum kendimi. En azından sanıyorduk yani. Ama evet kazandık ya. Arkadaşlar da buradan selam. Sizlere yineden göstereyim. Ne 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 taşıyın taşıyın zenciler. Neyse arkadaşlar, bence çok güzel bir video oldu. Sizlere de bunu tanıtmış oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada sunucu neden gizli yazıyor? Aa, Aa, şey olunca, disguise olunca sunucumuz bile yazmıyor. Neyse arkadaşlar, bence güzelmiş, bakın bu bayağı işe yarayabilecek bir şey böyle yayınlarda falan. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonra gelelim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay. Vız vız üyelerimden Xlipli, Mavi Rice, Kerem Easy Miki, Turgut Strafe, Kedicix, Yağız Lol, Dragon PvP, Astas, Ata Ergüven, Berkay, Kerov, Erenay Bey, Regard Seke, Kozmik Bey, Xfaster, Samet Koç, Mustafa Eren Gök, Efe 2853, Xqueers, Kimi Arda, Xroot, Kambek Hakim, Doruk. Bu arkadaşlara vız vız üye aldıkları ve beni destekleri için çok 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 teşekkür ederim. Miray Win, Buho Çağrı, Alona Berkay, Sparan Rice, Ataberk Ergüven, Doğukan Zengi, Arda Bey, Alona Berkay, Ren Furkan, Real Patris, Ataper Güven 2. Bot buzu aldığınız ve beni desteklediğiniz için çok teşekkürler. Faydar, Kerem, Ataberk Ergüven, Market Piyasası, xvezzy olarak beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beni maddi olarak desteklemek istiyorsanız katıl butonundan destekleyebilirsiniz. Herkese teşekkür ederim. Video beğenmeyi paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.